Merhaba arkadaşlar. Nihayet beklediğimiz gün geldi. Avrupa Birliği'ne üye ülkeler uzun uğraşlar, uzun tartışmalardan sonra bir Temmuz'dan itibaren, bir Temmuz iki bin yirmiden itibaren Avrupa Birliği sınırlarını korona sebebiyle hangi ülke vatandaşlarına açacaklarını kararlaştırabildiler. Bu konuda anlaşabildiler ve on dört ülkeye sınırlarımızı açacağız diyorlar. Bu ülkelerin hangi ülkeler olduğuna bakalım. Cezayir, Avustralya, Gürcistan, Japonya, Kanada, Fas, Karadağ, Yeni Zelanda, Ruanda, Sırbistan, Güney Kore, Tayland, Tunus ve Uruguay'mış. Çin için de bir şart koşmuşlar. Eğer Çin sınırlarını Avrupa Birliği vatandaşlarına açarsa onlar da Çin vatandaşlarına Avrupa Birliği sınırlarını açacaklarını belirtmişler. Bu liste enfeksiyon sayılarına göre belirlenmiş ya da günlük enfeksiyon sayılarına göre, artışa göre belirlenmiş. Üzerinde anlaştıkları ülkeler Covid on dokuz açısından en güvenli ülkeler olarak görülüyor. Liste her hafta ya da iki haftada bir değişebilir. O yüzden listeye düzenli olarak bakmanızı tavsiye ederim. Almanya temsilciliklerinin sayfasına, idata sayfalarına düzenli olarak bakmanızı tavsiye ederim. Korona epidemisinde bir değişiklik olmazsa ikinci dalga gibi bir dalgadan bahsediyorlar. Eminim siz de duymuşsunuzdur. Özellikle Almanya'da ikinci dalga geliyor korkuları var. Durumda bir kötüleşme olmazsa Türkiye'nin de Temmuz ortası Ağustos sonu gibi bir zaman diliminde bu listeye alınacağını tahmin ediyorum. Düzenli olarak ilgili sayfaları taramanızı tavsiye ederim. Bilgilerinizi paylaşırsanız memnun olurum. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.